Havalar bulutlu, topraklar nemli, yarim hazırlanma yollar kurusun, kurusun. İçerim kan ağlar, yüreğim kanlı, sana dua kuran eller kurusun, kurusun. Her zalim kurusun, kurusun, kurusun. Sana dua kuran eller kurusun. Kurusun zalim yar kurusun, kurusun. Sen ağlar giyindin, ben giydim kara. Sen gülüp eğlendin, ben düştüm kara. Uy uy uy. Gelin olup bindiğin gün atlara, su veren pınarların göller kurusun, kurusun. Her zalim kurusun, kurusun, kurusun. Gelin olup bindiğin gün atlara, su veren pınarların göller kurusun, kurusun. Mevlüd-i Saniye bir uzat elin, sen benim sevdiğim yatlara gelin oy oy oy. Mavini açmağı ıslak mendili, serip kuruttuğun dallar kurusun, kurusun. Her zalim kurusun, kurusun. Hele yavrum kurusun, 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 kurusun. Mavini açmağın ıslak mendilin, serip kuruttuğun dallar kurusun, kurusun.